Selam Dragonlar. Bugün Ömer kardeşimle birlikte çok güzel, imkansız mı? Neyse. Ben en iyisi bir duello yapayım.
Duello ne?
Duello, duello.
Hı, o. Var.
Sıra okuyamıyorum adamın ismini. Müzik. Çıldırt beni. Kafa sallıyor. Tamam Ömer, dur dur dur. Ne kadar da önemli bir savaş ya. Dıkşın.
Yaşasın abi.
Evet abi. Evet Ömer. Ömer. Va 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 va. Tamam tamam dur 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 dur. Dur Ömer dur, tamam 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 tamam.
Bu kimmiş?
Ray Kasamuri Ray bir şey. İyi oynuyormuş ama benim kadar değil. Al bakayım. Şunu da al.
Abi tekme.
Şunu da al.
Tekme tekme.
Ömer tekmeye gerek kalmadı, ben yendim. Evet kazandım kazandım, daha söylemene ne gerek var oyun.
Yaşasın.
Ah.
Yaşasın abi.
Evet Ömer sarıl bana, sarıl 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 sarıl. Sar sar sar. He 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 neyse. Yapma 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 tamam. Tamam.
Ben güzel.
Evet. Ömer şimdi Ömer şimdi sen yapmak ister misin bunu?
Evet.
Al bakalım. Çok güçlü olmayacak rakibin. Sen rakibinden daha güçlüsün.
Ka kafa kafasına tekme atacağım.
Ama sır Bay Max'miş adamın adı, tamam mı?
Hı.
Sırf tekme atma ama. Yumrukla başla, tekmeyle in. Tekmeyle devam et, tamam mı? Yumrukla başla, tekmeyle devam et. Bence, bence, bence.
La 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 la.
Bence. Ömer hadi tamam, başlıyor.
Baş.
Hadi. Ömer, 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 Ömer hadi hadi hadi. Vur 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 vur. Vur Ömer vur. Hadi vur vur vur. Yumruk şimdi. Evet. Adamın kafasına indi.
Evet.
Evet. Evet şimdi biz kazandık Ömer. Şimdi tekrardan kazanırsan kutu açacağız, tamam mı? Senin o sihirli ellerin açacak. Sihirli eller. Sihirli.
Tekme atarım.
Hadi yumruk yumruk yumruk. Vur.
Tekme.
Bom. Bom. Vur.
Adam.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda bir eğer bir şekilde şok yersen en kılıcın yere düşmüyor. Neden, nasıl biliyor musunuz? Daha önceden şok yemiş ve kılıcını düşürmüş. Tekrar şok yediğinde kılıcını düşüremiyor. Evet Ömer kazandı.
Evet.
Kazandı kazandı. Evet, söylemeye gerek yok. Kazandık biliyor.
Kutu açalım hadi.
Evet şimdi kutu açacağız. Ömer kutu açacağız değil mi?
Evet.
Bence kutu açmayacağız.
Açacağız.
Açacak mıyız? Açacakmışız arkadaşlar. Hiç bilmiyordum. Vay be. Ömer benden akıllı çıktı. Tıkla bakayım şu kutuya. Şurada. Bakalım. Açılıyor. Hop hop hop. Patladı Allah. Niye patlıyorsun? Nadir sandık yazısı kaldı. Neymiş? Çelik sayı.
İyi bu iyi.
Evet biraz.
Oo.
Ku kül ceket.
Kanguru maske, baskı takım. Evet. Bunlar güzel, tamam. Ama hiçbiri işimize yaramaz. Şimdi.
Evet, sadece o.
Şimdi ben şu büyük sıçrama. Sıçramayı o kadar büyük yapacağım. Denizlerde savaşacakmışız ya. Dövüşeceğim arkadaşım, nadirlik ne? Ben nadirlik değil, gücü temsil edeceğim.
Abi çıldırdım.
Ay yapma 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 yapma. Ömer dur. Dövüş başlıyor.
Kaç.
Tamam. Yetenekli dövüşçüyüm ben. Doken ıgı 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 bebek ıgı ıgı.
Abi bu adam çok tehlikeliymiş.
Al bakayım ıgı, al ıgı ıgı. Igı al bakayım Doken ıgı. Igı seni ıgı ıgı. Evet, da da di do di da di do di da di da di. Tam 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 söz. Hadi. Ah, bunu da al. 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 Şunu da al. Bunlar bende fazlalık ediyor. Bunu da al. Bunu da al. Bu da bende ağırlık yapıyor. Bunu da al. Bak bu da bende ağırlık yapıyor. Al şunu bir dakika. Bak tekme bende ağırlık yapıyor ya. Sen de birazcık şu poşet, tekme poşetinden alsana bak. Çok faydalıymış. Adamı öyle şey yapıyormuş ki çok güzel oluyormuş adam. Al bakayım şu tekme paketinden bir alsana ya. Heh, aldı sanırım. Evet Ömerciğim, Ömerciğim, biz kazandık Ömerciğim.
Şimdi sıra bende.
Evet, şimdi sıra sende. Ama ilk önce bir ödüllerimizi alalım. Jeton aldık, tamam, güzel, jeton jeton. Sen de o benim savaştığımda savaşmak ister misin? Ama ıkkı dışında başka biriyle savaşacaksın. Olur mu? Olur mu? Olur mu?
Ikın be.
Igı dışında başka biriyle savaşacaksın. Evet. Denizleri yürüyüp geldik ve sizi öldürmeden gitmeyeceğiz.
Hadi hadi
Evet. Kafasına tekme atacak.
Ömer. <laughs>
Kafasına tekme atacağım adamı.
Evet, sen kafasına tekme atacak. <laughs>
Kafasına tekme atacağım.
Ömer. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Kaba Hanım. Kaba Hanım'mış adamın kızın adı. Kaba Hanım. Sen niye kabalık ediyorsun? Niye? Niye?
Al.
Niye kabalık ediyorsun?
La. Tekme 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 tekme. La. Ah ah ah. La la. Tekme tekme tekme.
Hep tekme atma Ömer.
Yumruk. Yumruk.
Hep yumruğa bas. Hep yumruk.
Tekme tekme. Oh. Bak bak adam etkilendi. Yumruk. Yumruk.
Vur vur vur.
Yumruk.
Ah be, kaybettin. Ama bir sonrasında umarım kazanırsın. Ben
Şu ne?
bir şeyle uğraşıyorum Ömer. Dur dur. Yok, o bir şey değil, o bir şey değil. Devam etsin o. Onun devam etmesi lazım, tamam mı?
İki.
O çekim yapan şey. Vur. Vur kaba hanıma.
Bak yumruk.
Al, al şunu. Bak bizde ağırlık yapıyor değil mi Ömer? Bak bunlar bizde ağırlık yapıyor değil mi? O alsın bence. Evet aldı bence, çok iyi geldi bak. Ya uyuması lazım artık.
Evet.
Çok iyi geldi bence.
Uyuttuk onu. On, onu uyuttuk.
Yag yeşili.
Mışıl mışıl.
Evet.
Cincir at. Kabağım sen ne zaman kalktın?
Vur.
Ya.
Al şunu, alsın. Şunu da alsın. Bak bizde çok ağırlık ediyor değil mi?
Hı.
Alsın şunu. Bizde çok ağırlık ediyor. O yüzden alsın şunları. Birazcık bavulu da sen taşı ya. Al bak şuradaki zincir benim, tamam mı? Birazcık yavaş taşınır. Hop dur. Ya ben sana iğneye dokunma dedim ya. Neyse. Ömer yapma yapma.
Yendik birkaç kez.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Şimdilik görüşürüz bir sonraki videolarda.
Bay bay.
Evet, bay bay Ömer.
Like atmayı unutmayın.
Like ve abone atarsanız çok seviniriz. Bugün için en sağ olun abone olup like atanlara.
Evet.
Şu karizmaya bak ya. Şu karizma.